Ich bin Baba so wie Müslüm. Mahpuslarda ceza, yine üzgün küstüm halime göze.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Oğlum ne oldu, bir dakika, buralar ne lan? Arkadaşlar nereye gidiyoruz biz, bir dakika, buradan yukarı mı çıkacağız oğlum? Ta yukarı çıkıyoruz. Oğlum elimizde silah var lan. Oğlum biz bu silahla ne yapacağız ki? Birilerini vurabiliyoruz mu? Oha vurabiliyoruz arkadaşlar, birilerini vurabiliyoruz. Orada insanları mı vuracağız lan? Ana arkadaşlar bir dakika. Oğlum benim niye kafam böyle lan? Oğlum benim saçlarım gitmiş berberden yüzünden mi? Allah. Bir dakika arkadaşlar, orada bir şey var. Oğlum buraya niye geliyor? Bana niye saldırıyor? Oğlum bir dakika vurma. Arkadaşlar vurdu ya. Yemin ederim var ya, biz öyle bir vurdu ki arkadaşlar. Vallahi var ya. Aha, orada bir şey var. Bir dakika bir dakika, bu ne? Arkadaşlar bu ne? Aa, arkadaşlar tamam, robot bir şey yapamıyormuş bize. Tamam tamam, şuradan aşağı atlıyoruz mu? Aha vallahi düştük. Oğlum geliyor geliyor, bana niye geliyor arkadaşlar? Bir dakika, bana niye geliyor oğlum? Başka bir yer mi yoktu? Bana niye geliyor? Allah Allah Allah.
Umrumdan, umrumdan, umrumdan çıktım yürüdüm.
Arkadaşlar yine öldük ya lan, hiçbir şey yapamıyoruz, kimseyi öldüremiyoruz, bu ne böyle ya? Vallahi var ya, bize hiçbir şey olmaz. Aha bir dakika arkadaşlar, Allah. Kaydık, çok kötü kaydık, bir dakika kanka git git buradan, git buradan, araba yok mu? Oğlum araba yok muydu ya? Vallahi var ya oğlum, oradan kayacağımı düşünmüyordum, ben üstünde dururum zannediyordum. Oğlum araba nerede lan, onu bir görsek. Bir dakika oğlum, ne oluyor, bir dakika lan. Oğlum bir dakika, hayır hayır düşme. Allah Allah zıplıyor. Arkadaşlar zıplıyor. Şurada lan el burada arkadaşlar. Allah çıkabiliyor mu? Oğlum buraya çıkabiliyor mu? Kaç buradan. Kaç kaç kaç. Oh güzel zıpladık. Kaç arkadaşlar, kaç kaç kaç. Araba bulmamız lazım. Bir tane arabaya gitmemiz lazım arkadaşlar. Bizi yakalamadan bir tane arabaya gitmemiz lazım. Bir dakika geliyor mu gelmiyor mu hiç bakamıyorum ki. Vallahi geliyor olabilir arkadaşlar. Bizim kaçmamız lazım ama orada bir sürü adam var. Vallahi bizim arkamızda olabilir, peşimizde olabilir. Bizi yakalayabilir arkadaşlar ya. Bir dakika arabaya binmemiz lazım. Hadi aha vallahi bindik. Hadi bin. Binsene arabaya. Aha yürü, yürüsene. Kanka yürü. Oğlum arabaya Allah belanı vermesin ya. Hadi bin. Oğlum bu bize vurdu.
Uyuyamıyorum.
Buna bak, bizi öldürdü. Vallahi var ya, seni şimdi var ya bir keserim bir öldürürüm. Bir dakika, biz bunlara vurabiliyoruz mu? Aha vurdum ben, hiçbir şey olmadı bunlara. Arkadaşlar hiçbir şey olmuyor ki bunlara. Canları banları da gitmiyor. Aha oh vallahi orada. Bir dakika bir dakika bir dakika kanka kanka bir dakika bir dakika, vur şuna vur şuna vur şuna. Hadi hadi oğlum bu el ölmüyor mu lan? Oğlum bu el ölmüyorsa ben niye buna gidiyorum lan? Vallahi oraya kadar gitti arkadaşlar, ben gitmeyeceğim ona. Oğlum herkes kesiyor lan bu kız. Arkadaşlar herkes kesiyor, ben de kesecek. Vallahi kesecek, Megan kesecek arkadaşlar, beni kesecek, vallahi kesiyor. Niye kesiyor oğlum? Bırak bırak beni. Bırak beni oğlum, bırak beni. Niye öldürüyorsun beni ya? Vallahi var ya kesti beni ya. Yemin ederim kesti oğlum, manyak mısın sen, niye beni kesiyorsun ya? Arkadaşlar niye beni kesiyor bu? Megan geliyor vallahi. Aha vurdum bir tane. Bir tane ateş ettim arkadaşlar ama ben buradan yukarı çıkacağım. Megan kesmeden. Allah oğlum bu el burada niye duruyor ya? Bir dakika arkadaşlar, bu el burada niye duruyor? Vallahi bana saldırır ha. Yemin ederim bana saldırmaya gelecek. Bak şimdi bak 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 bak. Bak. Nasıl gelecek arkadaşlar bana saldırmaya? Allah vallahi gelmeye başladı. Bir dakika oğlum. Bir dakika, bir dakika, sen beni görmedin mi oğlum? Bir dakika çıkmaya çalışıyordum ben ya.
Beklesene ya, beklesene ya. <laughs> Vallahi çıkamadık ya. Arkadaşlar madem çıkamadık bir dakika şimdi şöyle bir şey yapacağız. Buradan aşağıya atlayacağım. Allah Megan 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 bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika silah alamadım ki ya. Niye beni kesip kesip duruyor Megan ya? Biz insanız arkadaşım, biz insanız. Bizden ne istiyorsun ya? <clears throat> Arkadaşlar bizden ne istiyor bu Megan ya? Vallahi var ya yeter artık. Arkadaşlar yeter artık. Ben çok sinirlendim şu an. Bir dakika arkadaşlar buradan gideceğim. Aa, Allah düşme düşme oğlum Megan var. Vallahi düştük ama sıkıntı yok arkadaşlar. İyi iyi oğlum oradan o eli oradan gönderin ya. Aa, Megan orada birilerini öldürdü arkadaşlar. Şimdi buraya gelecek. Kesin buraya gelecek arkadaşlar şimdi Megan. Bir dakika gelmeden şuraya saklanabiliyoruz mu? Şu arabayı alabiliyoruz mu? Hem saklanıp. Aha. Aha da sürebiliyoruz arkadaşlar. Evet. Megan'a çarpabiliyoruz mu lan? Oğlum Megan'a çarpabiliyoruz mu arkadaşlar? Megan'a bir tane çarpsak. Oğlum çarpamadım ya. Megan'a çarpamadım. Arkadaşlar aha vallahi çarptım. Bir dakika bana geliyor. Oğlum Megan git. Megan git kardeşim git. Vallahi git. Oğlum manyak mısın? Oğlum bak benzini bitiyor mu lan bu arabanın? Vallahi benzini biterse ben çok kötü olurum. Çok kötü olurum. Bir dakika şu arabaya git arkadaşlar. Megan. Aa beni bıraktı. Vallahi Megan beni bıraktı arkadaşlar. Şuna vurabiliyoruz mu? Aa çarpamadık arkadaşlar. Çarpsaydık iyiydi ya. Gelsene ey kardeş. Ey kardeş gelsene. Aha vallahi geliyor. Yemin ederim geliyor arkadaşlar. Ey kardeş geliyor. Gel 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 buraya gel buraya gel. Seni buradan uzaklaştırayım da ben şuradan tepesine çıkacağım. Merak ettim. Çok merak ettim arkadaşlar. Bunu buradan uzaklaştırmamız lazım. Hadi gidelim gidelim gidelim. Gel buraya gel ey kardeş gel. Gel biraz şuraya gel de o Megan'la beraber diğerlerini şey yap. Aha vallahi orada. Aha oğlum çok güzel kayıyor. Megan'a çarpsak mı arkadaşlar? Aha Megan'a çarpamadık arkadaşlar. Bir dakika Megan bana gelme. Bana gelme Megan'a gitsene. El nerede? Arkadaşlar oğlum yine mi oraya gitti ya? Oğlum ben oradan uzaklaştırıyorum. Niye millet oraya götürüyor el? Evi niye oraya götürdünüz arkadaşlar ya? Vallahi niye götürdünüz? Aha vallahi bana geliyor. Oğlum yemin ederim bana geliyor. Bu çok yakınlaştı. Vallahi çok yakınlaştı arkadaşlar. Bir dakika şuradan şöyle geçmemiz lazım. Oğlum orada kalsana lan. Oğlum takılı kalsana. Niye takılı kalamıyorsun? Arkadaşlar buradan kaçabileceğiz mi? Vallahi kaçabileceğiz. Belki kaçabiliriz. Çık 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 oğlum çıkamadık ya. Oğlum ne güzel araba sürüyorduk ya. Şimdi araba da gitti. Ben ne yapacağım ya? Araba da gitti. Nereden araba alacağım? Megan var zaten. Megan hepimizi vurup vurup duruyor arkadaşlar. Bir dakika oha. Arkadaşlar şu Megan'ı vurabiliyoruz mu? Oğlum vuramıyoruz mu lan?
Run.
Oğlum niye kimse kimseye ateş etmiyor lan? Vallahi var ya niye kimse kimseye ateş etmiyor arkadaşlar ya? Allah Allah. Artık yeter ya. Arkadaşlar artık yeter. Sen mesela kardeşim niye ateş etmiyorsun? Etsene kardeşim ateş etsene ya. Allah Allah ateş etmiyor. Bir dakika şuna vuramıyoruz mu? Ele vuramıyoruz ki arkadaşlar. Ele düzgün gelmiyor. Allah. Arkadaşlar bir dakika Megan gelebilir. Ne olur Megan'a gelme. Arkadaşlar orada el var. Bir dakika elle kaçmamız lazım. Megan da gelmesin. Elden de kaçalım arkadaşlar. Orada arabamızı bıraktık bak ya yanlışlıkla. Orada bir tane daha el var lan. Pusuyor yemin ederim orada bir tane daha el var. Aha onlara gitti. Vallahi bana gelmeyecek gibi arkadaşlar. Bir dakika. Bana gelmeyecek gibi biz buradan kaçarız. Vallahi en üstte çıkarız arkadaşlar biz buradan. Hadi ne olur ne olur ne olur kimse gelmesin kimse görmesin arkadaşlar bizi. Oh vallahi görmedi. Yemin ederim görmedi çıkıyoruz arkadaşlar. Aha burada bir şeyler var. Arkadaşlar bir dakika çıkıyoruz. Yemin ederim çıkıyoruz. Bir dakika buradan çıkarsa çok güzel olacak. Aha çıktık. Vallahi çıktık billahi çıktık. Arkadaşlar burada bizi görürler mi? Burada herhalde bizi görmezler. Biz burada adamlar ateş edebiliyoruz mu? Vur vur vur. Megan'a ateş edemiyoruz mu arkadaşlar? Megan niye ölmüyor ya? Megan niye ölmüyor arkadaşlar? Megan'a vurmamız lazım. Bir dakika. Megan'a vurmamız lazım. Arkadaşlar Megan'a vurmamız lazım. Vuramıyoruz ki. Arkadaşlar Megan ölmüyor ki. Vallahi var ya herkesi öldürdü. Megan kimseyi ölmüyor. Vur lan. Bir dakika şunlara vurabiliyoruz mu? Canları gidiyor mu? Oğlum hiç kaçmıyor ki. Demek ki canları gitmiyor. Oğlum ben kimseyi işletemiyorum lan. Arkadaşlar ses gelmeye başladı. Şu Megan'a sıkıyoruz. Megan ölmüyor ki. Allah düştü kaçtı düştü kaydı. Bir dakika şunu üstüne bir dakika.
Evet, her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bu güzel şeyin de sonuna geldik.
Sevgim yaşamaz hiç.
Arkadaşlar nasıl düştük bunun üstüne ya? Aha orada gökkuşağı vardı. Bir dakika beni de alsana, beni de al. Allah belanı vermesin. Beni de aldı iki ya. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi şuradan bir bakalım arkadaşlar, bir bakalım. Gökkuşağını nereden alıyorsun? Gökkuşağını nereden alıyorsun kanka? Aha vallahi aldık ya. Oğlum balon da alabiliyoruz. Vallahi zıplama da alabiliyoruz. Aha bunu da alabiliyoruz. Arkadaşlar her şeyi alabiliyoruz biz. Bu ne arkadaşlar? Oğlum güzel mi zıplıyoruz bunlar? Oha oğlum buraya kadar geldik ya lan. Çok güzel zıplıyoruz. Aha çatıya çıktık. Arkadaşlar çatıya kadar çıkabildik lan zıplaya zıplaya. Bu kırmızı ne arkadaşlar? Ha bu hız. Arkadaşlar hız. Aa bunların hepsini alıyoruz. Ben anladım şimdi. Arkadaşlar ben şimdi buraya çıkarsam. Bir dakika çıkamıyormuşuz. En yüksek buraya kadar çıkabiliyormuşuz. Arkadaşlar buradan aşağı zıplayalım mı? Allah. Arkadaşlar kaçalım kaçalım kaçalım. Megan geliyor olabilir. Allah geliyor. Arkadaşlar Megan geliyor, kaç. Oh ne oldu Megan? Ne oldu Megan? Yakalayamıyorum. <laughs> Ne oldu lan Megan? Hop zıpla.
Melodime kalkı dansa, ritim ile giriyoruz türbülansa. Yeni DNA, rapim ile gir balansa, yeni disco pist.
Megan ne oldu? Megan ne oldu? Gelemiyor. <laughs> Öyle kaçarsın işte. Ne oldu lan Megan? Yakalayamıyorum Megan. Ne oldu? Ne oldu? Hadi yakala, hadi yakala. Ne oldu Megan? Ne oldu Megan? Ne oldu Megan? Ne oldu Megan? Allah vallahi yakaladı. Bir dakika Megan. Megan bir dakika. Kanka bir dakika Megan bir dakika. Megan yakalama. Tamam tamam Megan. Oğlum gelip gelip durmayın, çok eğlenceliydi ama neden yakaladı beni ya? Vallahi var ya yakalayacağını hiç düşünmüyordum arkadaşlar. Nasıl yakaladı beni? Allah oğlum bunları bilmiyordum. Bir dakika çok güzel oldu. Allah bu da çok güzel oldu. Oğlum bana ne kadar çok güzel yakışıyor. Aa, bu güzel olmadı. Oğlum bu ne lan kalp gibi. Allah Allah. Oha oha o da güzel oldu ha. Bir dakika bu ne? Allah bu ne lan? Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Bu ne? Arkadaşlar çok kötü olduk. Bu mu iyi arkadaşlar yoksa bu mu iyi? Oğlum ben bunu daha çok beğendim. Ben şimşeği daha çok beğeniyorum arkadaşlar. Şunları alalım hemen. Bir dakika balon da aldık arkadaşlar. Balon ne işe yarıyor? Bir de balona bakalım. Bir de balona bakalım arkadaşlar ne işe yarıyor? Aa belli bir yere kadar mı uçuruyor? Arkadaşlar biz bu kızı alalım. Megan neredesin? Megan neredesin? Beni yakalayamazsın işte Megan. Hadi gel hadi gel Megan, ne oldu? Yoksun ortalıkta. Buraya gelsene. Buraya gelsene. Megan buraya gelsene. Allah geliyor. Vallahi geliyor. Yemin ederim geliyor arkadaşlar, Megan geliyor. Kaçmamız lazım arkadaşlar, Megan geliyor. Her an her şey olabilir arkadaşlar. Allah zıpla. Zıpla kaç. Kaç vallahi hızlı aldık yine arkadaşlar, kaçmamız lazım. Oğlum Megan çok hızlı geliyordu. Oğlum ses geliyor arkadaşlar, çok kötü geliyor. Oğlum Megan geliyor olabilir arkadaşlar. Megan geliyor olabilir. Zıplama ya. Arkadaşlar zıpla zıpla zıpla. Arkadaşlar Megan'ı atlatmamız lazım. Oğlum beni kovalamıyormuşlar ki. Bırakmışlar. <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu lan Megan? Oğlum bu ne? Aha. Aa arkadaşlar. Oğlum biz... Bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadaşlar bu Wednesday ne? Ana. Aa biz bunları bırakınca onlar da onlara mı saldırıyor arkadaşlar? Tamam biz bunu alak. Arkadaşlar şimdi saldırsana. Saldırsana lan buna. Oğlum saldır. Saldır şunları yemen lazım arkadaşlar. Yemen lazım şunları. Bir dakika ben evden saldırdım. Oğlum ne oluyor lan bir dakika. Şuna saldırın. Arkadaşlar aferin ona saldır. Oh tamam tamam arkadaşlar. Bir dakika beni bırakın. Oğlum beni bırakın. Megan geliyor. Arkadaşlar Megan geliyor. Beni bırakın beni bırakın. Ne olur beni bırakın arkadaşlar. Allah zıpla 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 zıpla. Oğlum bana vurdu bir tane vurdu. Çok fena vurdu. Oğlum vuruyorlar.
Skibidi dop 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 dop. Yes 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 yes. Skip skibidi dip skibidi double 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 double. Yes yes.
Kıyafetimi batırdınız ya. O değil de kıyafetim bu sefer başka bir şey alacağım. Bu sefer bunu alacağım arkadaşlar. Belki bize uğur getirir, şans getirir arkadaşlar. Oğlum bunları da alabiliyoruz ha. Bir dakika. Bunu da al, bunu da al. Bir dakika hız almamız lazım. Oğlum hız almadan olmaz. Ha tamam hız aldık arkadaşlar. Bir dakika bu neydi? Oğlum çok güzel uçuyormuşuz ya lan bunlar. Oğlum ne oluyor ya? Hop çok güzel. Hadi ne oldu? Megan, Megan buraya gelsene. Megan. Megan kardeşim buraya gel, beni takip etsene Megan. He? Ne oldu? He, öyle kalırsın işte Megan. Hoppala. Öyle geçerim işte sizi. Ne oldu lan Megan? Hoppala.
İşte böyle oynarız. Oğlum çok güzel uçuyoruz lan. Bir dakika kendimize bakalım. Oğlum kendimize bakamıyoruz mu? Oğlum vallahi var ya dünyanın üstünden uçuyoruz. Her şey güzel, her şey çok iyi. Hoppala. İşte bu. Megan neredesin kardeşim? Hani hop Allah Allah oğlum bir tane vursa ölürdük ha. Hop gelsenize Megan hoppala. Öyle çıldırtırım sizi. Hoppala hoppala. <laughs> Ne oldu lan Megan? Ne oldu lan Megan? Yakalayamazsın işte öyle. Ne oldu? Ne oldu? İşte hadi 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 bir tane yakala. Hoppala. Beni yakalayamazsın ki. Megan beni yakalayamaz. Megan beni yakalayamaz.
Don't touch my
Hoppala hop. Ne oldu? Megan beni yakalayamaz. Megan beni yakalayamaz. Ne oldu lan Megan? Hoppala. Yakalasana Megan. Ha, öyle kalırsın işte. Hoppala. Vursana lan çıldırırsın işte. Öyle çıldırırsın. Megan hoppala. Öyle çıldırırsınız. İşte böyle. Megan ne oldu? Yakalayamazsın ki. Oğlum var ya var ya beni sinir ettiniz. Ben de sizi sinir edeceğim. Sinir edip çıkacağım ben size. Hoppala. Evet işte bu. Vursana lan Megan. Ne oldu? Vurmaya çalışıyor. Vuramıyor Megan. Hadi gel. Gelsene Megan. Megan. Kaç kaç kaç. Oğlum burada. Bir dakika bir dakika. Hayır in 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 ne oluyor? Bir dakika ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? İnmemiz lazım. Allah vallahi vuracak. Aha ne oldu lan? Ne oldu Megan? He, öyle kalırsın işte. Arkadaşlar arabayla uçmaya başladık şimdi. Arabayla uçalım biraz ya. Vallahi var ya uçalım arkadaşlar. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Oğlum araba yanlış yerlere gidiyor. Hop bırak. Oğlum var ya çok şekilim lan. Yemin ederim çok şekilim.
Anlattım tane tane. Kızım bak benden var bir tane. Sana süs yapamam lalelerde. Bilsen savaşıyorum daha neler.
Elimize de alalım şu Wednesday'i. Aha silah.
Ich bin Baba so wie Müslüm. Müslüm. Mahpuslarda ceza yine üzgün küstüm halime göz.
Arkadaşlar Megan nerede? Nerede Megan? Gelsene Megan. Megan gel. Hoppala. Kaçtım. Öyle kaçarım işte Megan. Ne oldu? Yakalasana beni. Yakala beni Megan. Hadi ne oldu? Kimseyi yakalayamıyor Megan. Ne oldu lan? Adam olacaksınız oğlum. Vallahi adam ol. Oğlum gökyüzüne güneşe doğru gidelim lan. Vallahi güneşe doğru gitsek ne olur arkadaşlar? Bir dakika güneşe doğru gidelim hiç yaklaşalım. Hop Megan'a girdik. Evet Megan geldi. Hoppa. Allah vurdu. Yemin ederim vurdu Megan. Ne oldu lan Megan? Hadi hadi yazsana. Hadi hadi hop. Neyse arkadaşlar biraz da yukarı çıkalım. Ana buranın yukarısına çıkamıyormuşuz hala. Arkadaşlar burada ne var? Allah. Aha burada da bir şey var. Arkadaşlar burada da bir şey var. Aha vallahi aldık la, bu neymiş? Ne işe yarıyor? Aha arkadaşlar bu da bizle beraber geliyormuş ya. Ben ne işe yarıyor diyordum. Aha arkadaşlar bu petmiş la, hayvanmış arkadaşlar bu. Bir dakika biz yine bunu alalım. Bir dakika. Şöyle de gidelim. Bir dakika petimizle beraber gelelim. Şurada free var mı arkadaşlar? Yokmuş ki. Var mıymış? Bir dakika varmış. Bunu alamıyoruz mu? Allah. Oğlum ne oldu? Bana ne oldu lan? Oğlum ne oldu lan bana? Zıplayamıyorum da gidemiyorum da. Aha. Arkadaşlar bu ne? Ben ne oldum lan? Oğlum dinozor oldum lan. Dinozor oldum arkadaşlar ve ben buradan intihar ediyorum. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenip bildirim yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum canlarım. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika ben gitmek istiyorum. Elimize silah alabiliyoruz mu lan böyle? Oha. Oğlum çok güzel ateş ediyoruz. Bir dakika Megan nerede? Megan kardeşim gel buraya. Ateş etmesene ya. Duruyoruz orada ya. Allah belanı vermesin ya. Neyse hadi görüşürüz canlarım.
Ich bin Baba so wie Müslüm. Müslüm. Mahpuslarda ceza yine üzgün küstüm halime göz.